Sinop'ta havanın güzel olmasını fırsat bilen amatör balıkçılar gün boyu liman içinde olta salladı. Sinop'ta mevsim normallerinin üstünde seyreden sıcaklıklar amatör balıkçılar tarafından değerlendirildi. Hafta sonunu balık tutarak geçirmek isteyen amatör balıkçılar, oltalarını Karadeniz'e alarak nasiplerini beklediler. Geçtiğimiz günlerde bolca avlanan çingene palamudunun hafta sonu da olacağını ümit eden balıkçılar, umduklarını bulamadı. Tek tük yakalanan çingene palamudunun dışında balıkçıların büyük bir kısmı evlerine elleri boş döndü. Amatör balıkçılar, hafta sonunu değerlendirdiklerini, çingene palamudunun olacağını duyum aldıklarını fakat başarısız bir av günü geçirdiklerini söylediler. Balıkçılar, mevsim değişikliklerinin avlanmayı olumsuz etkilediğine de dikkat çektiler.
Ya emekliyiz. İşte burada böyle hafta sonları veya hafta içinde balık olduğu zaman da sürekli geliyoruz. Burada kendimizi oyalıyoruz. Yapacak bir şey yok ama bu an yani şu anda balık da yok. Olmadığı için de işte uğraşıp duruyoruz. Atıyoruz, duruyoruz.
Ee, tek tük palamut balığı çıkmakta ama yalnız çok da iri değil. Aslında şu zamanın balığı değil ama yani normalde şu an e, Temmuz Ağustos'un balığı. Ama yani balıklar yani hava sıcaklığından dolayı galiba muhtemelen şey olması lazım. Bu yalıya inmesinin sebebi odur. Yani bilmiyorum, yani daha önceki yıllarda hiç e, bu şekilde balık alınmış değildir. Yani muhtemelen hava sıcaklığı, yani şeyin aldığını söylüyorlar. Şu an e, Akdeniz'in iklimini aldığını söylüyorlar Karadeniz'in de. Muhtemelen hava sıcaklıklarından da bellidir zaten. Yani işte günü değerlendirmeye çalışıyoruz. Böyle bir haberini aldık. Balıkçı insan e, balık haberini aldıktan sonra duramaz zaten. Olmasa da duramaz zaten yerinde. Haberini aldık. Hafta sonunu değerlendirmek istedik. İşte hava da güzeldi. Öyle uğraşıyoruz şu an. Balıkla mücadeleye devam.
Bugün de geldik, hava güzeldi ama nasip yok.
Hiç balık tutamadınız mı?
Bugün için tutamadım.
Palamut olduğu söyleniyor. Çingene palamut.
Evet, e, Çingene palamutu birkaç gün önce vardı ama e, birkaç gündür muhtemelen terk etti burayı. Şu, bugün bir iki tane çekmişler sadece.